Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlere evimde bir değişiklikler var demiştim size. Evet arkadaşlar, bugün havuzum var burada. Arkadaşlar şey e, bu havuz neydi? Ay neydi ya? Unuttum. Havuz böyle daireydi arkadaşlar. Sinek ne yapıyorsan orada git. Sinek sen de videomuza katılmak istiyorsun. Ama kaçayım hemen. Bu havuz daireydi, şimdi dikdörtgen oldu. Evet arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, azıcık da Minecraft oynayalım değil mi? Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Benim ilk videom arkadaşlar. Açılıyor arkadaşlar. Allah, nasıl bir büyük bir kameram var varmış. Kamerasını alacağım. PlayStation dörtümüz arkadaşlar. PlayStation dört Edito. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi PlayStation'da yeni bir özellik var arkadaşlar. Bu PlayStation aslında arkadaşlar bu C D'siz, C D'siz aldım. Oh arkadaşlar çok kötü elim acıdı. Şöyle tutayım arkadaşlar kamerayı. Gördüğünüz gibi bende arkadaşlar Netflix'te var, YouTube'da var. Yani her şey var arkadaşlar. Spotify'ım var, her şeyim var. Evet arkadaşlar, kapattım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi hepinize bay bay. Hadi hepinize bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Boom.